Aa, Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba, ne lazımdı?
Bir kefen bakacaktık da.
Ne kefeni kardeşim, burası perdeci.
Heh, kozalak. Herhalde perde alacağız.
Tabii ne lazımdı? Ben yardımcı olayım. İsim neydi?
Kırşehirli İzzet.
Ha, sanki sahne ismi gibi.
Tüh, Allah, tipe bak. Hadi kardeşim bakalım şu perdelere.
Abi içeriği gösteren perde var mı?
İçeriği göstermeyin demek istediniz herhalde.
Yo, içeriği gösteren bizzat doğru söyledim.
Tül perdeler var da içeriği gösteren perdeyi ne yapacaksınız?
Ya sana ne kardeşim, ben gösteriş meraklısıyım. Benim millet ne yaptığımı görsün içeride. Lüks hayatımı.
Ya sen boş ver bunu. Sen benim istediğim perdeyi ver gel.
Olur. İsim neydi?
İsmim Cüllenlerin Apık.
Ama ne güzel, Hollandalı futbolcu ismi gibi.
Ya gel hele gel buraya, kıyıya vurmuş balina gibisin, hadi şuraya bak.
Nasıl yardımcı olabilirim? Ne istiyorsunuz?
Perde, kullanmalık, korneş. Araya kağıt sıkıştırıyoruz.
Peki doktorluk pazeniniz var mı?
Ee, ya da vıttır vıttık zit zit Erenköy.
Efendim anlamadım.
Bu şaka <laughs> yıllardır çok bekledim.
Yapma.
Senin ismin neydi?
Bu adamların isme takıntısı var herhalde. Zingidi Şambaz.
Eskulu kulu cefli of of dıgıdık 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 cumburlop.
Ben size dedim çok fazla isim değiştirmeyin diye. Adamın devreleri yandı.
Antalya bile bile antalsız mülük gelip aynamla koç kazı problem artat.
Baba sen de gençken perdeci miydin?
Yo ne alaka?
Aynı kuş dili gibi konuşuyorsunuz.
Siz benden perde değil, benden kilo almaya gelmişsiniz.
Canım senin isim neydi?
Perdeci Metin.
Heh, bir de T C alayım.
Hayırdır T C'yi ne yapacaksın?
Sabahtır isimle anlaşamadık. Ben de T C'den ismini sorgulatacağım. Bakalım doğru mu?
Kardeş hangi perdeyi istiyorsunuz?
Şibili bambu.
Şibili, şibili. Ha, simli bambu.
Lan ne şibili bambusu? Aynen abi ya, simli bambu. Bunun kafa gitti.
Simli bambu. Sizin isim neydi?
Sorunca heyecanlandım lan birden. Benim ismim neydi?
Şey, Minik Harun onun adı.
Evet, doğru söylüyor. Minik Harun.
Mikaraun mu? Bir yerden tanıdık geldi.
Baba nasıl muhabbet dönüyor bu dükkanda ya? Beynim yandı ha.
Şey, bu topların müzik topu olanı var mı?
Allah aşkına siz ne almak istiyorsunuz?
Şu tiplere bir baksana. Hiç perdeciye gelmiş tipi var mı bunlarda?
Vallahi biz de ne alacağımızı bilmiyoruz. Korniş takımı var mı?
E var.
Hangi ligde oynuyor?
Dayı bu şakayı ben duymadım, sen de duymadın, tamam mı?
Hakikaten seni sormadık. Senin adın neydi?
Ben ismimi vermesem ne olur?
Ha, hayırdır, işin rengi değişiyor. Ne yapmak istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden ya?
Oğlum adamı kızdırma, söylesene ismini ya.
Hayırdır ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Bana ne ya? Şimdi duymasan ne olacak?
Abdülcabbar. Senin ismin neydi?
Benimki Gülle Mehmet.
Çıkın.
Lan senin ismin neydi?
Abuzer.